Pozitif niyetlerimizi bir araya getirmek amacıyla böyle bir canlı yayın geldi içimden. Evet, Teta Ruh Ailem grubumuzda da böyle bir istek oluştu. Hoş geldiniz. Hoş gelmektesiniz. Evet, ülkemizin alev yanan hallerine hiçbir şey yapamadan öylesine izlemek yerine üzülerek, kalbimiz acıyarak, negatif üreterek izlemek yerine, yani burada hiçbir suçlama gibi bir şey yok biliyorsunuz. İnsan ister istemez hiçbir şey yapmıyor zannetse bile bu yangınları izledikçe içimizde negatiflik oluşuyor. Sebep aramaya çalışıyoruz. Sebepleri hemen kolayca tahmin edebiliyoruz. O bizi daha da negatife götürüyor. Dolayısıyla gerçekten çaresizlik duygusu çok besleniyor bu olaylardan. Evet, şimdi yazılar çok hızlı akıyor. O yüzden kaçırabilirim yazılarınızı. Hemen gözlüğümü takayım. Bakalım mesajları okuyor musunuz? Evet, şimdi gerçekten faydası var mı? Sanırım canlı yayınımızın gerçekten bir faydası olup olmayacağını merak ediyorsunuz. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bugün Erhan Kolbaşı, araştırmacı yazar sevgili Erhan Kolbaşı'nın dün kendi hikayelerinden paylaştığı bir yazısını bugün ben story'imde paylaştım. Gerçekten öncelikle onunla yayınıma başlamak istiyorum. Story'imde yazıyor zaten o bilgisi kendisinin. O yüzden onun ismini alıntılayarak mutlaka belirtmek istedim. Bir saniye burada. Evet. Diyor ki sevgili Erhan Kolbaşı, uykudaki insan şöyle der. Ne kötü bir döneme denk geldik. Uyanmış insanın sözü ise şudur. Bu zorlu ama tekamül imkanları eşi benzeri görülmemiş şekilde hızlı ve yüksek olan final döneminde dünyada olmayı ben seçtim. Bunun altından kalkar ve mezun olurum. Evet arkadaşlar, öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Biz seçimle, seçerek buraya geldik ama insan unutandır, sonra unuttuk. Niye buraya doğduğumuzu, niye bu zaman dilimine, niye bu bedenlere, niye bu ortama, bu koşullara doğduğumuzu aslında biz ilahi planda külli iradenin hakim olduğu alanda daha önceki ruhsal derslerimiz gereği yapılması gerekeni belirleyerek seçip öyle geldik. Ama insan unutandır, unuttuk. Sonrasında da neden bunlar oluyor şeklinde çok ciddi kurban bilincine düşerek hallerimizi böyle çaresizlikle nitelendirdik. Oysa ki hakikat tamamen öğrenme odaklı. Kainatta, asıl kainatın varoluşunda kötü ve iyi diye ayrım yok. Sadece öğrenme ihtiyacına göre oluşan kendimize çektiğimiz dersler var, yaşam dersleri. Aslında simülasyon diye çok son yıllarda özellikle daha çok duyduğumuz bir kelime bu. Simülasyon değil mi? Bir simülasyonun içindeyiz aslında ve bu tamamen bireysel olarak oluşan hikayelerle daha çok fark edilebiliyor. Ama bunun kolektif boyutta olanı da var. Şimdi teorik ders verme gibi bir amacım kesinlikle yok.
Ama şunu söylemek istiyorum ki negatif düşünürsek negatifi çoğaltıyoruz, negatifi besliyoruz. Biz insanoğlu bir pozitif düşünce üretebiliyorsak mevcut koşullarda o 7-8 tane belki 10 tane negatif üretiyoruz. Aslında bizim zihnimizin üretimiyle beraber yaratım, tezahür gücümüz son derece kuvvetli. Ama negatife odaklandığımızda negatifi tezahür gücümüz son derece kuvvetli oluyor. O zaman neyin altını daha çok çiziyorsak orayı daha çok besliyoruz. O yüzden benim bu akşam yapacağım çok küçücük bir ritüel var. Olumlu iyi niyetlerimizi hatırlayarak, seçerek o duamızı gerçekleştirelim. Gerçekten iyi kötü ayırt etmeden Allah herkesin kalplerine aydınlık, ferahlık, adalet, merhamet versin. Zaten bütün bu olaylar en derin seviyede vicdan mekanizmasıyla, vicdan yasasıyla gerçekleşen olaylar. Seçimler ve sonuçları gezegeninde olması gerekenleri yaşıyoruz şu anda. Gerçekten size çok kısaca okuması çok kolay bir de kitap önereceğim bu süreçte. Ruhun Yasaları, biraz ters gösteriyor galiba ama Ruhun Yasaları, Don Millman, çok kısa, küçük bir, ince bir kitap. Her birimizin yüreğine kodlanmış 12 yasa. Yüreğimize kodlu yasalarla doğuyoruz arkadaşlar. Hazır paket program şeklinde. Ama biz bunları unutuyoruz, yok sayıyoruz. Kimse görmezken, kimse yokken kafamıza göre takılabileceğimizi ya da Ahmet yaptığında yanlış diye yargılayıp biz yaptığımızda ne var canım dediğimiz durumları yaşadığımızı hiç fark etmiyoruz. O zaman ne oluyor? Dışarıdan öğretici dersler geliyor. İşte yani o kadar çok hikaye var ki aslında örneklerle içinden geçmekte olduğumuz bu durumun aslında çaresizlikle üzülmemiz için değil, çözüm için içimize dönmemiz için yine imtihanlardan, sınavlardan biri olduğunu hani anlayabilmemiz yolunda. Regresyon alanında ruhumuz 0 kilometre olarak doğan insanlar değiliz. Regresyon alanında yaptığım çalışmalar, bireysel danışmanlıklarda muazzam aydınlanmalar, farkındalıklar görüyorum ki gerçekten kime, neye kızıyorsak, saydırıyorsak amiyane bir tabirle tam olarak belki daha da beter hallerinin hikayeleri ruhumuzda var. İnanın gerçekten kişi belli bir şeyden muzdarip olarak geliyor. Dönüşümhaneye gelen kişiler genellikle kurban bilincine sıkışmış ama aydınlanmaya kalplerini açmış insanlar. Onlarla yaptığımız regresyon nedir? Sorunun, durumun kaynağına doğru gerileme demek regresyon. Şimdiki hayat regresyonu, anne rahmine regresyon, anne rahminden önceki ruhumuzun hikayelerinin alanına regresyon gibi çeşitleri var. Ve orada o hikayelerin içine neyi tamamlamaya çalışıyorsak o hikayelerin başlangıç yerlerine doğru ulaşıyoruz seanslarda. Gerçekten Kişi şimdiki hayatında saydırdığı kişilerin özelliklerini yaşamış, barındırmış, o hayatlarına doğru hatırlamalarda bulunuyor. Onları hatırlıyor. Oradaki halini fark ediyor. Ne kadar vahim şeyler yapmış. Ve aslında şimdiki hayatında o karşıdaki insanların o muamelelerine maruz kalarak kendisinin o zamanki halini meğer cezalandırıyor demeyeyim ama öğretmeye çalışıyor. Bak nasılmış, masanın diğer tarafına geç de gör, nasılmış öğren diyor. Gerçekten bir bireysel regresyon çalışması bile muazzam bir aydınlanma sağlıyor insana. Yani kendim de defalarca yaşadım gerçekten. Bunun Türkiye'deki ve hatta bence dünyada iddialı en iyi okulundan regresyonu öğrendim. Hakkıyla, layıkıyla olması için. İçime sinmeyen hiçbir şey soru işareti şeklinde kalmasın diye. O süreçte de kendimle hayatımın içerisinde bir türlü cevap bulamadığım en kritik birkaç nokta vardı. Onca yıl içinde artık hani bu yaşıma gelmiş halimle. Ve muazzam aydınlanmalar, cevaplar, neyi neden yaşadığımı kristal şeffaflığında anlamalar, anladığımda içime doğan, yüklenen o metanet, kabullenme, kabule geçme ve kabul ile beraber çözümler arama ve çözümleri daha net görebilme gücü. Muazzam bir şey. Dolayısıyla arkadaşlar şu anda bu yangınlar, bu çalışmamızın, canlı yayınımızın vesilesi oldu. Bu yangınlar pat diye başlamadı. Bu yangınların ayak izleri yıllar öncesinden kendini gösterdi, değil mi? Yıllar öncesinden ayak sesleri adım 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 geldi. Ama şu anda bu canlı yayını ve daha sonra yayınlayabilirsem daha diğer katılacak, izleyecek olanlar genellikle bizler hani diyelim ama benimle ilgili olmayan şeylerden ötürü adım buraya geldik. Benim hiç payım yok. Vallahi ben hiç bu işlere olur vermemiştim başından beri diyenlerimiz çok olacak. Ama değil işte arkadaşlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar ayrımı yaptığımız sürece imtihanlar ilahi sistem tarafından değiştirile değiştirile, temcit bir şekilde dönüştüre dönüştüre önümüze getirilecek. Tıpkı bir aborjin atasözünün dediği gibi imtihanlar anlaşılana kadar dersleri devam eder. Dersler öğrenilene kadar sınavlar devam eder ya da daha anlaşılır bir şekilde. Biz buradan öğrenmemiz gerekenlere odaklanalım ve gerçekten kınamak, negatif üretmek yerine kalplerimize Allah'tan, ilahi sistemden, tecellisinin benim aracılığımla da ortaya çıktığı ilahi güçten, kadiri mutlak olan Allah'tan, bir parçası, bir uzantısı, tecellisi olduğum Allah'tan kalplerimize ferahlık dileyelim. Kötülük yapmış birileri, kötülük yapmış, bana kötülük diyelim, şahsi konuşacağım. Beyhan'a biri kötülük yaptıysa ben geldiğim bu fark ediş noktası diyelim, aydınlanma olma demiyorum haşa, daha öyle son nefese kadar dünya okulunda öğrenciyiz ama hani azıcık bir farkındalık, bir aydınlanma yaşadıysam Şunu fark ettim ki bana Beyhan'a kötülük yapmış bir insana sövdüğüm sürece, lanet ettiğim sürece, mesela en çok yorumlarda, Instagram yorumlarında hep şu geliyor. Yaşadığınızı yaşatmadan ölmeyin mesela diyor. İşte bir beteri gelsin sizi bulsun diyor yorumlarda. İşte boynu altında vesaire, daha fazla devamını çoğaltmayacağım, siz tahmin edebiliyorsunuz. Böyle bir niyetle olaylara dahil olursanız izlerken izleyici değil, negatifi üreten tarafın taraftarı oluyorsunuz arkadaşlar. Oluyoruz yani hep beraber. Çünkü gerçekten benim geçen sene de yaptığım portal, negatif portalları kapama atölyem vardı mesela. Arada yine ona benzer çalışmaları, atölyeleri açıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, ben birisi için dilediğim cümle ağzımda şu alanda bir portal var ön taraftan. Sanıyorum ki önümde gördüğüm insanlara ulaşıyor o. Ağzımdan çıkan kelimeler ve niyeti. Ama o portal nereye açılıyor biliyor musunuz? Tam arkadan bana açılıyor. Küt diye geliyor. Benim ağzımdan dilediğim her dilek geliyor çat diye bana çarpıyor. Bana geliyor. Yani eskiler der ya, kötü söz söylemeyin, bela okumayın, işte kötü söz söylemeyenin sahibine döner. Evet, iyi söz söyleyin, o da sahibine dönüyor. O yüzden arkadaşlar bize kötülük yapana tamam evliya değiliz, ermiş değiliz, derviş değiliz, o kadar yüce gönüllü değiliz. Anladım. Evet, yani böyle olmak zorunda da değiliz. Ama bize kötülük yapana, bütüne kötülük yapana, doğaya kötülük yapana, güzel bir düzeni çomak sokana beddua etmek yerine iyilik de içinde dua edemeyecek kadar yüce gönüllü değiliz diyelim. Tamam, tabii ki. Ama en azından kötü cümle söylemeyelim. Allah akıl fikir versin diyelim. Benim her zaman için başka canlı yayınlarımda da dile getirmiş olduğum gibi gerçekten Allah herkesin kalbine aydınlık yağdırsın, akıl fikir versin. Yani en iyi ihtimalle, değil mi? En kötü ihtimalle akıl fikir versin diyebiliyorum. Ondan sonra Allah'ın selamı üzerinize olsun, Allah'ın adaleti üzerinize olsun diyorum. İçinde kötü bir cümle yok, kötü bir kelime yok ve Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum. Deyin siz de. Gönlü kimin nasılsa o onun sorumluluğu artık. Kendi gönlüne göre yaşasın hani. En kötü bu da kimine beddua, kimine duadır çünkü bu. Allah herkesin gönlüne göre versin demek. Gönlü nasılsa ona göre onu bulsun herkes. Benim gönlüm iyiyse, benim gönlüm bütünün katkısından yanaysa Allah bana iyilik versin, gönlümdekini bana yaşatsın, artırsın, önüme getirsin. Size de aynısını diliyorum. Ne olur negatifi yaymayalım, ne olur ümitsizliğe kapılmayalım, ne olur panik yapmayalım, ne olur yangınlara rahat keyfiyle yayıla hiçbir şey yapmıyor diye düşündüğümüz kişilere lütfen kötülük göndermeyelim. Çünkü onlara gönderdiğimizi zannediyoruz ama kendimize geri geliyor, yönleniyor, bize dönüyor. Lütfen bunu Beyhan olarak ben tahmin etmiyorum. Bu bütün dünya tarafından bilinen, hani Einstein'ın bile belirttiği bir şey değil mi? Ağzımızdan çıkan bir kelimenin bütün kainatı dolaşıp dönüp tekrar bize geldiğini bilseydiniz hayatı çok farklı yaşardınız tarzında Bir cümlesi vardır değil mi onun da? Bunun ardından o zaman çok daha böyle konferans gibi uzatmaya gerek yok. Bir noktadan sonra ahkam kesmeye de girmesin. En istemediğim şey. O zaman güzelce daha derin ve daha uzun soluklar alıp verelim ve önümüze mümkünse bir bardak soğuk su getirelim. Bu benim ritüelim için şu anda içimden gelen böyle bir aracı şu anda. Soğuk bir bardak su getirelim. Koyalım önümüze ve içimiz yanıyor diyoruz ya işte. Oradan yola çıkarak. Çünkü içerisi nasılsa dışarısı da öyle. Evet, biz kendi evrenimizden sorumlu olduğumuzu hatırlayalım öncelikle. Kendi içimizi ferahlatmak için alalım bu güzel soğuk suyumuzu. Reiki bilenler Reiki kanalını açarak elleriyle bardaklarını, mümkünse cam bardakta soğuk su, bardağınıza, yani daha doğrusu bardağın içine Reiki verin, suyunuza Reiki verin. Bilmeyenler tamamen avuçlarının içine kendi o gönüllerinden akan o enerjilerine bırakarak, izin vererek, bilmeyenler de, Reiki bilmeyenler de tamamen elleriyle bardağı tutsunlar, kavrasınlar, kavrayın. Daha derin ve daha uzun soluklar alıp vermeye başlayalım. Var olan her şeyin yaratıcısının, kadiri mutlak olanın gücü, desteği ve koruması üzerimize olsun. Alıp kabul ediyorum. Ruhsal rehberlerimiz, koruyucu meleklerimiz, şifa melekleri, ışık varlıklar bu çalışmamıza yardım etsin, destek olsun, vesile olsunlar. Duamızın gücü bütün yurdumuzu, bütün ülkemizin sınırlarını kaplasın. Sınırlarımızın en ufak noktasına, en uç noktasına kadar şifa meleklerimiz, koruyucu meleklerimiz ülkemizi, yurdumuzu bütün negatif enerjilerden, art niyetli bütün güçlerden, kalıcı olmayan bunlar tabii ki, geçici, negatif, sadece boş sabun köpüğü gibi korku üretebilen bu güçlerden ülkemizi korusun. Bütün kalbimizle var olan her şeyin yaratıcısının düzleminden sevgimizi göndererek çoğalmasına, sevgimizin artarak bütün ülkeyi kaplamasına izin verelim, vesile olalım. Gözlerimiz kapalı, iç gözümüzle bunu izleyelim, gözlemleyelim. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Hafiz ve selam enerjinle ülkemizin üzerinde, ülkemizin her noktasında hangi enerjiye ihtiyaç varsa o koruma enerjisini aktifleştirerek yangınların sönmesine, yanan yüreklerin serinlemesine, haksızlığa uğramış insanların adaletle görülmesine, adalete kavuşmalarına, haksızlığa göz yuman, haksızlığa sebep olan insanların da kalplerine adaletin, merhametin ve vicdanın enerjilerinin akmasına, ulaşmasına lütfen biz talep ediyoruz. Sen izin ver, mümkün kıl. Evet, suyun hafızasına yerleşmiş bu güzel niyetimi, duamı yudum suyla içerek içimin, bütün hücrelerimin şifalanmasına, ferahlamasına vesile oluyorum. Evet, ben bu sudan ferahlaya içtikçe yanan bütün Ormanların, ağaçların, ormanlarda yanan canların, özellikle öncelikle bedenlerini bırakmak zorunda kalmış bütün canların ruhlarına Allah'ın rahmetinin ulaşmasını diliyorum. Bu yangınlardan olumsuz yönde etkilenip yaralanmış tüm canların yaralarının Allah'ın sevgisiyle, şifasıyla sarılmasına niyet ediyorum. Bunu Allah'tan nasip etmesini talep ediyorum, istiyorum. Ve iç gözümle bütün ülkemin üzerinde koruyucu bir kalkanın kimi yerde yağmur şeklinde, kimi yerde Allah'ın mucizeleri şeklinde bunların tezahür edip ülkemin yanan yerlerinin dinginliğe ulaşmasına, yangınların sönmesine tanıklık ediyorum. İç gözümle bunların olduğunu izliyorum. Ol deyip olduran Allah'ın adı, gücü ve desteği ile ülkemin üzerine hangi enerjiye ihtiyaç varsa o enerjinin müheymin olan Allah'ın o ilahi asayiş enerjisiyle yağdırılmasına, ulaştırılmasına tanıklık ediyorum. Kalp gözümle adeta bütün ülkeyi izliyorum. Ama çaresizlikten en ufak bir eser hissetmeden, inanarak, teslimiyetle, tebessümle, şükürle bu zamana doğmanın hangi dersleri içerdiğini bilerek iç gözümle olan güzelliklere, olan mucizelere tanıklık ediyorum. Neye odaklanırsam onu çoğaltabilen güçte bir insan olduğumu biliyorum. Bir ruh varlık olduğumu biliyorum özünde. Bu bedenle bu dünyadan geçmekte olduğumu, yaşadığım şeylerin illüzyonuna sıkışmadan görmem gerekeni görmeye, fark etmem gerekeni fark etmeye, algılamam, hissetmem gerekeni de algılamaya ve hissetmeye odaklanıyorum. Kendimi acizleştirmeden, korkunun üzerime hakimiyet kurmasına izin vermeden, korkularımızdan beslenenlerin negatif güçlerini artırmaya kendimi yem etmeden, Rahman olan Allah'ın o aziz enerjisiyle içimdeki yenilmez Allah'ın gücünü aktive ediyorum. Allah'ın izniyle gücümü iyiye kullanacağıma dair kendime söz vererek içimdeki gücü aktive ediyorum. Bugüne kadar kendimi aciz hissettiysem ruhumda var olan, zamanında yaptığım, ruhumun hikayelerinde var olan, gücümü kötüye kullandığım o çok eski hikayelerimdendir. Fark ediyorum, insanım, yapmışımdır. Ruhumun o eski hikayelerinden bu zamana gücümü kötüye kullanabilirim. O yüzden kendimi burada çaresiz ve güçsüz zannedeyim şeklinde kendimi sıkıştırmış olabilirim. Bir hikayenin yarısının tam ortasında doğduğum ve unuttuğum o hikayenin beni nerelere getirdiğini fark etmeden isyankar, çaresiz, kurban durumuna kendimi sıkıştırmış olabilirim. Ama neyi neden yaşadığımı ruhen hatırlamaya, ve bir daha asla kötüye kullanmayacağıma dair söz vererek içimdeki gücü yeniden aktive etmeye, aklımı kötü şeylere değil artık bütünün hayrına kullanmaya, kendime söz vererek içimdeki vicdan mekanizmamı rahatlatmaya, kendime koyduğum ambargolardan kendimi özgürleştirmeye ve böylece kendimi çaresizmiş gibi, zavallıymış gibi, kurbanmış gibi hissetmekten özgürleşmeye izin veriyorum. Allah'ım, her zaman senin rahmani, aydınlatıcı yolunda kalmam için içsel rehberliğimi bana ulaştır. Ve senin içsel rehberliğini almaya, her zaman rehberlikle hareket etmeye, bütüne katkı şekilde niyetlerle var olmaya ben kendime söz verdim. Evet, içimin ferahlamasına dolayısıyla izin veriyorum. Hak etmiyorum hissiyle geldim bugüne kadar belki de. Ruhumdaki o hikayelerde var olan negatifliklerim, o gölgelerim nedeniyle belki de ben ferahlamayı hak etmiyorum hissiyle bu hallere girdim. Başıma geldi gibi zannederek, oysa ki ben kendimi ıslah etme programında bu zamanlara geldim. Belki de rahatlamaya izin yoktu benim bilinç dışı alanımda. Ben rahatlamayı hak etmiyorum, ferahlamayı hak etmiyorum gibi ruhsal derslerle geldim bu ana. Ama şimdi fark ediyorum. Derslerimi aldım da bu noktaya geldim. Allah'ım en iyi, en yüce şekilde ferahlamaya, kendimi ferahlamış hissetmeye izin veriyorum. İçim yanmadan da doğru yolda kalmaya, erdemli, ahlaklı kalmaya ve böylece zorlayıcı imtihanlarda kendimi sıkıştırmaktan kendimi serbest bırakmaya izin veriyorum. Evet, içerisi nasılsa dışarısı öyle. Benim içim artık yanma ihtiyacında olmadığına göre dışarıdan zorlayıcı dersler şeklinde gözüken dışarıdaki yangınların da sönmesine artık bir mani, bir engel kalmadı. Allah'ım içimizdeki ve dışımızdaki bütün yangınları söndür. Amin. Oldu bile hissiyle Allah'ım teşekkür ederim. Evet. Evet, suyumun kalanını yayından sonra bitireceğim. Bütüne katkı olsun. Pozitifte kalmaya, pozitiften beslenmeye, pozitifi yaymaya, bunları yapamayacağımızı zannettiğimiz, hissettiğimiz zamanlarda da en azından nötr kalmaya niyet ediyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun canlar. O zaman en kısa sürede yeniden görüşmek niyetiyle, dileğiyle Allah'a emanet olun. İyi geceler.